Gel direkt sağ alta koş, yaklaş. İlerle, sollu gel, suya doğru, suya doğru yürü altmış. Sol suya bak, T P mage yürü. İlerle. Vur. Kafana stop atsana kanka. At stop at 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 at.
User joined your channel.
Tekle bunu, tekle. Tekle sağ yolu taşın orayı koş yetmiş, taşın oraya bak. Yürü yürü ilerle. Devam et. Vur. Koş kırk beş sağlı yürü. Sağdan gel, sağdan sağdan yürü. Koş koş, öldüler mi? Ölmüşler. En sola yapıyor fele fele koş altmış. Vur. Koş kırk beş arkasına. Vur. Dön onların tona dön. Bırak buraya gel. Sağ alta, sağ alta yetmiş. Yürü en sağlı. Vur. kırk beş vur, kafana vur. Kafana vur kırk beşi. Hemen stop içine. At değdi. T Z kat, Z kat, Z kat. Vite Kanarya. Kes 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 kes. Direkt altına atmış aynı yere vur. Kafana yan kırk beş vur seri. Vur otuz at, otuz at, at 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 at. At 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 at. Stop at. Orada onların ton geliyor bak. Stopla gel tepeden yürü. Yürü direkt ortaya koş yetmiş magelere yürü. Vur. Arkasına koş atmış yürü dara doğru. Vur. Vur iki kill iki kill'dir ortaya koş onları tona gel. Yürü kırk beş stopla stopla içini. Kulenin soluna koş yetmiş yürü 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 ilerle. Devam et devam et. Dönecek onlar koş. Vur. Hemen o sollu koş. Sollu koş. Vur. kırk beş vur oraya. Vur kırk beş sol alta dön yetmiş koş. Tekle bunu, onun kafa yetmiş kafana vur. Hemen gel geri. Mama mama bekle. dört kuleye koş atmış, sağa vuracaksın. dört sağ içi sağ içi yürü, sağ tepeye doğru atmış. Vur. Bot bas. Gel geri. Bekle, tam yanımda ikiye aldım. Bekle. Gel sağ alta koşsana meleğe. Gel yetmiş. Vur. kırk beş vur oraya. Vur kırk beş. Geri gel şimdi. Z T kat açtı açtı at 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 dört kuleye koşacaksın sonra. Z T oyna oyna geri gel. dört kuleden yeme bak. Yeme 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 bekle. Koş dört kule atmış yürü. Vur. Vur iki üç mage var, ölmeyelim. Tamam gel geri. Sağ iki geliyor. Çık çık çık. Toz bas dön kırk beş yürü. Vur. Kaç geri sonra. Geri çık bir daha döneceksin. Dön yetmiş vur. Hemen gel geri. Sağ tepeye koş kırk beş. Yürü yan yürü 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 ilerle.
Yok mu sizde?
İçe içe çadıra doğru gel. Vur. O hemen gel geri altmış vuracağız sonra. Çık. Çık çık. Beni tut Furkan. dört kuleye vuracaksın. Gel dört kule. Gel gel gel. Yürü altmış yürü. Yürü yürü tam ortaya vur. Sağ içe dön yetmiş yürü vur. kırk beş vur sağ içe. Vur ölsünler onlar. Gel geri şimdi sağ ikiden yeme. Çık. Çık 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 çık. Yap o magelere vur. Önündeki meleğe vuracağım bak. Bavul tarafına yetmiş önüne vur. Kafana kırk beş vur. Şunları artık keselim kanka. Gel stoplara. Kaç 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 kaç. ikiye aldım, yanıma gel. Benim yanıma gel. beşi burada. Dön arkana tekrar yürü kırk beş yan. Vur. Hemen arkasına koş yetmiş yürü. Vur. otuz üç vur oraya. Vur otuz üç vur otuz üç vur otuz üç vur. Vur sen vur vur. Sağlı koş işte. Koş koş altmış dönecek yaklaş. Yürü vur. Pot bas. Gel geri.
Sola dön kırk beş yürü sola. Vur. otuz üç at oraya. At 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 at. At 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 at. Bırakma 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 otuz üçü bırakma. At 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 at. üçü aldım ben. Gel şimdi onları ton. Geri gel geri gel geri gel. Bir dakika bekle. Koş şimdi onları ton etmiş. Yürü yürü yumurtanın oraya. Vur. kırk beş vur oraya. Vur yan kırk beşini. Hemen çık geri staplarak. Çık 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 çık. Bekle tam yanına. Bekle bekle bekle. Sağlı çık. Bekle sola koşacaksın. Sola koş sola koş. Koş koş koş. Sağa döneceksin. Dön sağa yetmiş. Ortaya vur. Gel geri. Gördünüz tamam. Sağ çite dön altmış yürü. Vur. Koş kırk beş yürü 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 ilerle. Vur. Gel geri kafam var. Staplarak çık. Felo çık. Felo çık staplarak. Çık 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 çık. Bekle bekle bekle. Sol monu geliyor. Monuya koş yetmiş sağına yürü. Vur. Hemen sağlı girişe koş atmış. Yürü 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 ilerle. Yumurtaya doğru sağlı. Vur. kırk beş vur buradan. Vur kırk beş vur. Çift kırk beş vur. Çift kırk beş vur. Dinle beni. Gel geri sol geliyor. Çık. Çık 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 çık. Bekle tam sağdan koy. Gelsene sağlı benim yanıma gel. Bekle tam yanımda. Irkı kaldırmamız lazım. Bekle. Koş sollu sollu. Yumurtaya doğru yetmiş. Yumurtaya sollu vur. altmış da vur önüne. Vur altmış da vur. kırk beş de vur. Vur. Vur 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 vur. Çift kırk beş vur. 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 Gel geri geri gel. Sollu monoya doğru gel. Monoya doğru gel. Vur. Arkasına bir daha koş atmış. Koş. Vur. kırk beş vur. Çift kırk beş vur. Çift kırk beş vur. Vur sen sollu sollu vur. Hemen kafan geldi sağ. Dal. Dal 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 dal. Dal durma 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 durma. yetmiş önüne. Dönecek yürü yürü. Yürü yetmiş. Ortaya sol taşa taşa taşa. Vur. Hemen sağlı ortaya koş atmış yürü. Soldan gel soldan. Tam ortaya vuracaksın. Tam orta. Sağlı alfa alfa atmış vur. kırk beş vur yan oraya. Vur bizde kalsın tamam bekle tam yanımda arkan yapar mı? Yapar da Presti A F K Z T kat. Gel bakayım gel gel. yetmiş sağlı okçuya gördün sağlı sağlı. Bizim tonu doğru vur. kırk beş vur oraya. Vur kırk beş arkasına vurduğun yere doğru koş. Koş koş altmış gel. Sağlı taşa en sağ taşa yürü. Vur. Yani kırk beş vur oraya. Vur. Hemen vurduğun yere doğru tekrar staplayarak koş. Koş sekizi alacağım ben. Koş sen koş koş koş. Aldım sekizi. beşi aldım. Bekle tam yanına. Tekle ortaya koşacaksın. Koş ortaya yetmiş. Dümdüz yürü. Vur. Arkasına sollu suya doğru altmış yürü. Vur. Kafana kırk beş yok. Çık. Tam çık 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 çık. Olmaz zaten yemez. Durma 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 durma. Bana bana ters yap ters yap Olympios. Bana kaçma kanka git. Olmadı olmadı olmadı. Kafana altmış vur. kırk beş döndü vur hemen. Vur kırk beşi de çık buradan.
Onu da kaldırdı o şirket.
Çık dördü aldım bekle tam yanımda bekle. Yürü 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 devam et direkt altmış yürü sollu vur. Hemen sağ alta koş buradan yetmiş koş. Devam et dört kuleye doğru dört kuleye doğru. Vur. kırk beş vur kafana. Vur kafana kırk beş geri çık suya doğru. Staplayarak çık. Çık. Bot bas. Gel geri bir daha çık çık durma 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 bak durma kafana kırk beş vur. Kaç buradan. Bu hadi sekiz dakika var hadi. Gel direkt koş sağ tepeden yürü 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 ilerle. Sağ alta yetmiş yürü vur. Pot bas. Direkt su altına koş aynı yere altmış vur. kırk beş dön sol suya yürü.
Vur. Çift kırk beş vur önüne o meleğe. Vur. Vur. Direkt dört kule ortaya gel. Sağ altın yapıyor bak, dikkat et. yetmiş koşacaksın. Koş yetmiş. Vur. Aa, geri gel sonra sağa vuracağım bak. Çık. Dön sağ altmış yürü. Vur. Pot bas. Pot bas on. Tamam gel geri bekle. Sollu koş. Sollu koş. Sağ altına döneceksin. Dön sağ alta kırk beş yürü. Çık, arka kapı geliyor bak, döneceğiz. Gel tam yanımda bekle. Z T at bir tur arka kapıya doğru yetmiş. Vur. Hemen çık bir daha geri. Bekle. Geri gel, geri gel, geri gel. Yeme. Yeme yeme yeme. Kafana Z T at. At at at. Sağ ortaya vuracağım bak. Sağ ortaya koşacağız. Bekle sonra tepeye döneceğiz. Koş sağ ortaya yetmiş. Vur. Tepeye döneceksin. Dön altmış tepeye. Vur. Gel sonra geri. Çık. Kafana Z T at. At vuracaksın ilk. yetmiş önüne vur. Hemen sağ ortaya koş altmış yürü buradan. Vur. kırk beş vur oraya. Hepsi ölecek. Gel sonra geri. Geri gel, sol tepe vuracak bak, bekle. Çek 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 çek. Yanıma gel. Tam yanıma gel. Tam yanıma gel. Tepeye koşacaksın. Koş tepeye altmış. Vur. Pot bas, çık geri. Gel geri. Kafana Z T at. At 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 at. Sol tepe yine var. kırk beş vurabilirsin. Kafana kırk beş vur. Çift kırk beş vursana kanka. Kes şunları. Orta geliyor bak. Staff at sonra. At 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 at. Geri gel, sol vurdu. Çık. beşi alacağım. Döneceğiz, sola döneceğim. beşi alacağım. dördü çekeceksin. Çek dördü. beşi aldım. Ortaya döneceksin. Koş ortaya yetmiş yürü. Vur. Hemen sağ dibe altmış yürü. Vur. Ortaya dön şimdi kırk beş yürü. Kafana vur. Çift kırk beş vur. Döndü diğeri de. Vur, sol vurdu. Çık hemen. Sağdan kaç. Tekle tekle tekle. Tekle. Gel şu sağlı yola koş altmış. Bırak onu. Vur. Arkasına koş yürü yan kırk beş vur. Pot bas. İmkansız kanka. Hepsini vuruyorum. Bekle. Oğlum hızlı oynayın. Sağlı dara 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 yaklaş yetmiş yürü. Sağlı. Vur. Hemen kırk beş vur arkasına. Vur. Çift kırk beş vur oraya, dinle beni. Vur kafana altmış hazırlan. Vur. Hemen stoplayarak çık. Herkes burada. Bekle, tepeye döneceğim. Bekle. Koş tepeye yetmiş varsa yürü. Ben öldüm çünkü, var mı? Yürü. Vur. Yok söylemiyor da kimse. Herkes mik yapar şimdi söylemiyor aman koyayım. Çek çek. Sağlı dibe koş koş. Yaklaş altmış. İlerle ilerle donuyor yürü. Kuleye doğru dön. Kulenin oraya. Kulenin sana doğru atmış yürü. Vur. Hemen soluna kırk beş vur. İnşallah en sağa vurdunuz. Tamam çok güzel. Vur kırk beş. Gel arka kapıya doğru koş yetmiş yaklaş. Üçünü niye almadın orada? Beni çekip üçü alabilirdin.
Ölüydü kanka, ölüydü.
Nasıl ölüydü? Toplan. Beni çeken üstten devam etsin. Kafana yetmiş. Vur. kırk beş vur kafana vur. Hemen altmış vur. Kaç buradan? Ben vuramadım. Sigara yakıyordum. altmışı vurdum ama geç vurdum. Geri gel.
Ben de yoktum zaten o.
Tamam beni çeken üstten kanka. Bir daha al, bir sigara yakmam lazım. Vur. Gel sonra geri kafanı atlatabilir. Çek çek. Bir daha döneceksin alfa. Bekle koş alfa. Sollu gel. Sollu bizi tona doğru etmiş. Vur. kırk beş vur kafana vur. Vur kafana kırk beş. Hemen gel arka kapıya doğru çık. Çek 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 çek. Alacağım altıya. Sağ altta var. Direkt yola koş yetmiş yürü.
Vur. Hemen bir tur geri gel. Geri gel. Ortaya dön altmış vur. Ma. kırk beş kafana vur. Onların tona doğru yola koş altmış vur. Gel sonra geri. Kafana yan kırk beş vur. Ma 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 ma. Geri gel. Suya vuracaksın. Suya koş kırk beş vur. otuz üç vur. Vur ölürler lan. Sağ yol geliyor. yetmiş koşacaksın. Koş yetmiş vur. Pot bas ölebiliriz. Tamam gel geri. Bekle bir daha kırk beş oraya vur. Ma geri gel. Yeme. Yeme yeme altmış koşacaksın. Bekle sol ortaya da koşabilirsin. Koş sol ortaya. Koş koş. Direkt suya doğru altmış. Sağa dön sağ yola. Vur. Hemen bekle tam yanımda bir daha geri gel. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Bekle tam yanımda. Kafana kırk yetmiş kafana vur. Ölebiliriz. Tamam çık hemen. Çık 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 çık. altıya aldım. Su geliyor. Suya dön kırk beş vur. Ölürsek ölürüz. Yapacak bir şey yok. Gel geri tamam. Çık üçü aldım. Gel bana. beşi aldım. Suya döneceksin. Suya koş altmış yürü ortaya. Vur. Bekle tam yanımda.